Esselamu Aleyküm Rahmetullahi Berekatuhu. Bugünün anlam ve önemi sebebiyle uzun bir zaman sonra tekrardan bir video çekmek istedim. Kısa bir video olsun inşallah. Gün analizi olarak miladi takvim 07.08.2024 Çarşamba günü. Hicri takvim olarak 03.02.1446, Rumi takvim olarak 25.07.2024, Hızır günü olarak da 94. gün. Yani miladi takvim olarak Mümin, Esması Müheymin, Alim, Refi esmaları söz konusu. Hicri takvim olarak benim için çok önemli bu kısım, hicri takvim olarak çok mübarek, çok bereketli ve bol şükrettiğim bir gün. 03 02 1446 yani Rahim, Rahman, Musavvir, Vasi, 25 Muiz, Hak, Mümin esmaları ve Hızır günü Nur ve Mecid esması.